Balığımız 72 santim geldi. Balığımız 6 kilo 194 gram geldi. Stopuna koyalım. Ne diyoruz? Balık bitmesin. Balık
Sağ tarafa doğru saldır.
Balık bitmesin.
Balık bitmesin.
Tebrikler. Tebrikler.
Merhaba. İsmim Ali. Çerkeşli Osmaneli Çerkeşli MCC-DER Yarışması'na Bursa Mustafa Kemal Paşa'dan katılıyorum. Ayrıca Paşa Carp olarak buradayız. Firmamızı temsil ediyoruz. Balıkçılığa nasıl başladık? Şöyle söyleyeyim. Babadan kalma bir özelliğimiz var. Babamızdan bize geçti. O günden beri balık hobisinde ilerlemeye çalıştık. Daha güzel, daha iyi balıklar tutmaya, balıklar tutup salmayı öğrendik. Hayatımız böyle devam ediyor şu an. Balıkçılıktan çok büyük bir zevk alıyoruz. Yarışmada Vedat Özaksoy abimle beraberiz. Vedat abim de Bursa'dan tecrübeli bir balıkçıdır. Balık camiasında kendini kanıtlamış bir balıkçıdır. Vedat abi, istersen sana da biraz uzatayım.
Paşa Karp'la beraber katılıyoruz. 40 seneye aşkın bir balıkçılık hayatım var. Sazan üzerine yani çok deneyimlerim oldu. Çok yerlerde tecrübem oldu. Yani bunu katlayarak zaten götürdük. Yani yıllarımızı verdik bu işe. Gönül de verdik. Bu işi bırakmak zaten çok zor. Yani bu yaşa gelmişiz hala bu işten kopmak çok zor bir şey. Çok kişiye balıkçılık öğrettim. Çok kişiye bu işin nasıl yapıldığını öğrettim. Çünkü kendi tecrübemle kendim çok şeyler yaşadım. Yani her yerde, her gittiğim yerde kendi denemelerimi yaptım. Ondan sonra başkalarına öğrettim. Yani paylaştım. Paylaşmayı da biliyorum. Yani şu andaki yarışmada çok güzel. Yani bu sene iyi başladı. Güzel balıklar verdi. Büyük balıklar da verdi. Yani geçen senekinden daha iyi oldu. Bizim bölgemiz biraz kısıtlı kaldı. Yani ufak balık bu bölgeye çok girdi. Büyük balığa da fırsat bırakmadı. O yüzden ufak balığa çok çalıştık. Yani ilk başta bizim şimdi kullandığımız yemler Snowbite. Zaten kendim yapıyorum. Serkan'la birlikte yapıyoruz.
Serkan Korkmaz değil mi efendim?
Serkan Korkmaz. YBS Av Marketi. Yemleri birlikte yapıyor. Şu anda ben yapıyorum tamamen yemleri. Yani balık ilk geldiğimizden gün itibaren zaten direkt adapte oldu yeme. Yani çok hızlı çalıştı ama ufak balık olduğu için muhtemelen ufak balık ani sarıyor. Büyükler de giriyor. Ama yani en büyük tuttuğumuz şu ana kadar burada 5 kilo civarında bir balık. Ama ufak balığın burada bolluğu var. Bu yaka tamamen ufak balık çalıştı. Karşı taraf daha farklıydı. Orada ne hikmetse büyük, büyük balık daha çok girdi bu bölgeye. Yani yemimiz anında adapte etti. Yani çok hızlı çalışmaya başladı. Biraz hava şartları da sıkıntılı. Su düşmesi çok sıkıntı veriyor. O da farkı var.
Yani şu ana kadar iyi gidiyor. Çekişmeli bir yarışma. Çok güzel bir çekişme var şu anda. Rekabet tam şeyi zamanına geldi. Bekliyoruz daha iyi, yani irilerinin gelmesi bekliyoruz ama burası için biraz zor. Karşı taraf, yani karşı yaka, diğer bir bölge. Büyük balıklar daha çok geziyor orada. Burada ufak balıklar daha çok adapte. Yoğunluk bu bölgede. Yani biz de dedik artık yapacak bir şey yok. Ufak balıkla gramaj arttırmak. Bir derece ilk üçün içindeyiz şu anda ama tabii her an tabela değişiyor. Sürekli bir anda birdeyken birden beşe de düşebilirsin. Yani böyle bir ortam var.
Tabii son dakika gelecek olan bir balık bütün dengeleri değiştirebilir.
Bir balık tabii, bir balık her şeyi değiştiriyor.
Tabii.
Her şeyi değiştiriyor.
Zaten yarışmanın da sonuna doğru ilerliyoruz, değil mi efendim?
Tabii sonlarına doğru geliyor. Şimdi rekabet daha çoğaldı. Ama balık da biraz zayıfladı. İlk geldiğimiz günler daha hızlı çalıştı.
Peki efendim. Amatör olta balıkçılığı disiplinleri arasında neden sazan disiplinini seçtiniz? Sazan disiplininin sizin tercihinizde belirleyici olan unsur ne oldu efendim?
Şimdi sazan disiplininde ben çocukluğumda bu işe başladığım zaman ilk balıkçılığıma o sazan avından çok zevk aldım. Çünkü doğa ile iç içesin. Yani asıl sevdiğimiz zaten doğada olmak. Yani bir de sazan balığına ayrı bir aşk var. Ne hikmetse yani bu küçüğünden başladı büyüğüne doğru gidince tabii bir gölde farklı bile, yani denizdeki gibi değil. Sazana geldiğimiz zaman 1 kiloluk balık da tutabilirsin, 20 kiloluk balık da tutabilirsin. Şimdi bu benim dönemlerimde balık çok fazlaydı göllerde. Yani çok güzel, çok büyük balıklar tutabiliyorduk. Ama tabii zamanla balıkçılık da arttı, bunun avcıları da arttı. Her türlü bu balıkçılığın düşmanı çok, ticareti çok. Yani o yüzden eksilmeye başladı. Eksildiği için de bizim ekipmanlar da ona göre değişiyor. Ona göre bir ekipman kullanmamız gerekiyor. O yüzden koruyamadık gölleri. Koruyamadığımız için de mesela bir Avrupa'ya şu anda özeniyoruz. Adamlar devasal balıklar tutarken biz 1 kiloluk, 2 kiloluk balıklarla tuttuğumuz zaman seviniyoruz yani. O yüzden koruyamadılar. En büyük şeyi de bunlar balık yasağı, sazan avının havyara girdiği dönemde en büyük zayiatı bu dönemde giriyor. Yani bu dönemde normal amatör balıkçılar gelmediği için bunlar çok rahat rahat avlanabiliyorlar burada. Yani bir amatör balıkçının tutup saldığı balık zaten artık biz salmaya o şekilde alıştık. Yani bu sazan aşkı o kadar ayrı bir şey ki kıyamıyorsun zaten artık o balığa. Benim gibi düşünen çoğu kişi zaten bizim bu arkadaşlar hepsi aynı şekilde düşündü. Tuttuğumuz balığı salıyoruz. Bunlar direkt ticari amaçla geliyorlar, göldeki balığın çoğunu tüketiyorlar. Ondan sonra biz de günlerce bekliyoruz. Şu gölde bir Avrupa gibi bir yerde korunmuş olsaydı bugün belki 2 ton balık olacaktı burada yakalanan balıklar. Ama zorlanıyoruz. Yani en zor şartlarda en iyisini yapmaya çalışıyoruz biz de. O yüzden Bu balığı korumak gerekiyor. Bu balık zevki çok ayrı bir şey. Yani sazan aşkı çok farklı. Yani biz diğer balıkçılıkları da yapıyoruz ama yani buna çok aşırı bir gönül verdik. Onun için yani tükenmesin, büyüsün bu balık. Yani tuttuğumuz balığı salalım. Yani zamanda biz de daha o dönemler hata yaptık çünkü bilmiyorduk. Ama şimdi herkes biliyor. Şimdi bu sistem oturdu. Amatör balıkçılık dediğim zaman yakala bırak. Yani yarın geldiği zaman gene aynı balığı tutabilesin. Çocuğun da aynı balıkları daha iyilerini tutabilsin. Amaç bu göllerimizi koruyalım. Balıklarımızı büyütelim. Yani götürmesin, almasın. Bir tane balık götürmekte kimse bir şey olmaz. Yani bu kadar ekipmana dünya para veriyoruz. Ama o zevki yaşamak için. Yani biz zaten bu balıkçılığı, bu doğasını sevdiğimiz için arkadaşlarla bir araya geliyoruz. Bakın yarışma. Yani yarışma bir heyecanı ayrı. Normalde zaten biz bu balıkçılığı yapıyoruz. Ama arkadaşlarla bir araya geliyorsun. Yani medyadan tanıdığımız, daha karşılaşmadığımız insanlarla medyadan tanışıyoruz. Burada karşılaşıyoruz, ayrı bir zevk yaşıyoruz. Bir arada olmak apayrı bir şey. Evinden ayrısın. Burada ayrı bir aile ortamı var. Çok güzel bir, yani geldiği zaman bitmesini bile istemiyoruz bu yarışmanın. O kadar zevk alıyoruz. Heyecanı var. Balık tutuyoruz. Yani gönül ister ki daha fazla balık tutalım. Daha büyük balıklar tutalım. Yani rekorluk balıklar çıkaralım. Her yarışmada bir tane bir rekor balık çıksın. Yani istediğimiz olay bu. Yani herkes şu ciddiyeti alabilmiş olsa hepimiz de aynı zevki yaşarız. Onlar da yaşar.
Şu an çok da güzel gidiyor. Çekişmeli bir...
Çok güzel bir yarışma şu anda. Yani iyi balıklar çıktı. Güzel de gidiyor. Yani korumak tek şey. Yani sorunlarımızı bildirmek. Yani dernekler de bu işin arkasında durması lazım.
Efendim size çok teşekkür ediyorum. Değerli fikirlerinizden ve yorumlarınızdan dolayı.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Merhaba arkadaşlar. Balık sektöründe bu balık camiasına girdiğimizden bu yana hep Avrupa ürünleri örnek aldık. Hep onların malzemeleri kullandık. Avrupa ürünler ülkemize girdiği zaman maliyet olarak çok yükseklerde bir rakamlarda çıkmaya başladı. İşte ben de bu balıkçılığa gönül verdiğim için kendim de tasarımcıyım. Aynı zamanda otomotiv sektöründe faaliyet gösteriyorum. Balık mama marketim var. Bunun üzerinde ben ne yapabilirim diye düşündüğüm zaman ortaya sazan avcılığında kullanılan sehpalarımız var. Bu sehpalar çok rağbet görüyor bizim avcılığımızda ve şu an iki tane oltamız var bunlarda. Yarışmada olduğumuz için ikinci sehpamız da burada bizim. Normalde biz bunlara 4 tane olta koyup alarmlarını, swingerlarını takıp avcılığımızı yapıyoruz. İşte ben de bunu ülkemizde yerli ve milli olarak yapan tek kişiyim şu an. En kolay ergonomik kullanılabilir şekilde yapmak adına bu sehpayı Tamamıyla hiçbir şekilde plastik aksam olmadan ürettim arkadaşlar. Çok sağlam bir sehpadır. 6 kilogram ağırlığı var. Sehpayı toplamak 1,5 dakikanızı almıyor. Sökte kolu çok güzel, çok kolay. Tamamıyla alarmları ve swinger'e bağladığımız şeyler, kamış tutucularımız alüminyum üzerindedir. Diğer bağlantı elemanları paslanmaz olup toplanabilir ve çantası da var bunun. Su geçirmez çantası toplayıp muhafaza edebiliyoruz. Her şekilde sehpamızı şöyle göstereyim arkadaşlar. Şurada bir tane ayar düğmemiz var. Sehpamız yukarı aşağı şunu gevşettiğimiz zaman şu şekilde gevşetiyoruz. Sehpamız yukarı aşağıya, yani rüzgar durumuna göre istediğimiz konumda ayarlanabiliyor. O yüzden şöyle göstereyim. Çok da basit bir şekilde sıkıyoruz. Bunların hepsi paslamaz olup bu şekilde duruyor. Yani yönünü sokmak istediğim zaman şurada bir vidası var. Bu vidayı açtığım zaman sehpamız kapanıyor. Şurada bir paslanmaz cıvatamız var. Bunu açıyoruz. Bunları çevirdiğimiz anda bu kollar kapanıyor. Bunu yerinden çıkarıp direkt çantasına koyuyoruz. Yani toplamak ve bunu kurmak son derece hızlı bir şekilde oluyor. Bizim istediğimiz bir şey de zaten bu. Hızlı bir şekilde toplanıp gitmek istediğimiz zaman balıktan bir dakika içinde toplayıp sehpaya gidebiliyoruz. Dediğim gibi çantası var bunun. Su geçirmez bir çantası var. Hiçbir şekilde dışarıdan yağmur vesaire, çamurdur vesaire buna zarar veremiyor. Şu an sehpalarımız tamamen alüminyumdur. 4140 kalite alüminyumdan yapılmıştır. Diğer aksamları dediğim gibi paslanmazdır. Yani ben sehpamı bu şekilde tanıtabilirim sizlere. Sehpanın da sonuna kadar arkasındayız. Herhangi bir şekilde üründe ilgili bir problem olduğu zaman bizimle iletişime geçiyorsunuz ve her şekilde çözüyoruz. Yedek parçası mevcut olup aylarca beklemiyorsunuz yurt dışından gelen malzemeler gibi. Yani bir gün içerisinde kargoda en kötü ihtimalle. Bu sizden kaynaklı olabilir, ürünsel kaynaklı hata da olabilir. Biz hemen arkasındayız bunun, ürünün tamamıyla. Elimizden gelen desteği sağlıyoruz. Yakında ikinci bir ürünümüz de çıkacak. Paslanmaz malzemeden banstik üretiyorum şu an. Kendisinden hızlı söktaklı olacak. Bir ay içerisinde bu da çıkacak. Bu da sizlerin karşısında olacak inşallah.
Buz barını, buradaki buz barını sadece 100. yıl özel ay yıldız yaptık arkadaşlar. Burası tamamıyla değişecek her üretimden sonra. Sadece bu üretimde burası ay yıldızdır. Bir sonraki üretimlerde bu banstik kafası değişecek. Bizim 3-4 tane tasarımımız var buz barla ilgili. Biz bunu ne yaptık? Şu an ay yıldız yaptık. Tamamıyla 100. yıla özel olması anlamında biz sosyal medyada bunu paylaştığımız zaman ay yıldız istedi arkadaşlar. 100. yıla özel olsun dediler. O yüzden bunu bu şekilde yaptık. Bu sehpamız siyahtır. Diğer 3-4 rengi daha var. Gövde ve ayaklar siyah olup bu bölgeler kırmızı olabiliyor. Renk çeşitleri var. Kırmızısı var, moru var, turuncusu var, mavisi çıkacak. <clears throat> İsteğe göre, yakışıklılığa göre biz hareket ediyoruz.
Türkiye'nin balıkçılık e-ticaret pazar yeri fishing.com.tr. Fishing'de hayallerini yakala.